Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Tarihsel verilere bakıldığında, Piast Gliwice ve Katowice takımları arasındaki maçlarda genellikle çekişmeli bir tablo göze çarpıyor. Son dönemdeki performanslarına bakıldığında ise Piast Gliwice'nin daha iyi bir form grafiği sergilediği görülüyor. Özellikle ev sahibinin son maçlardaki galibiyet serisi ve Katowice'nin son maçlardaki değişken sonuçları, Piast Gliwice'nin bu maçta daha üstün olabileceğine işaret ediyor. Ayrıca, iki takımın önceki maçlarını da göz önünde bulundurduğumuzda, çoğunlukla karşılıklı gol atıldığı ve maçların genellikle iki nokta beş üst tamamlandığını görülüyor. Yani, bu maçta da gol yönünde bir hareketlilik bekleniyor. Tahmin M S bir oran bir nokta kırk iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.